Kars'tan Erzurum'a gidiyoruz. Bugün 2 Haziran 2025 Pazartesi. Murat Kırmış'la beraber direksiyonda Murat arkadaşım. Ben de bu şiiri bir iki gün önce yazmıştım. Bakayım nasıl yazmışım. Dünya katilleri çoktur. İsrail çeker başı. Fani felek neyleyim? Türkistan kan ağlıyor. Allah'ı bilen zikrinde dostlar kara bağlıyor. Filistin'de var katliam, yürekleri dağılıyor. Dünya katilleri çoktur, İsrail çeker başı. Oynarlar sinsi oyunlar, cihana kan sererler. Dayan yürekler, dayanın, azap çeken vicdanlar. Yüce yaratan görüyor, mahşerdedir hesaplar. Dünya katilleri çoktur, İsrail çeker başı. Gökçeoğlu, Gökçeoğlu, ne dalarsın? Allah'tır sorguluyor. Ağlarsın, gören görüyor. Hakikattır yer bulur. Dünya katilleri çoktur. İsrail çeker başı. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Murat kardeşimle, arkadaşımla Erzurum'a doğru yol alıyoruz. Allah'a emanet olun. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Demin gördüğünüz yanımızda ters yolda bir araç geçti. Kornayı ona çaldık. Allah'a emanet olun.